Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar bu görmüş olduğunuz modelin yapım aşamalarını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Hemen başlıyorum. Bakın bir sıra zürafa yaptık. Şimdi hanımlar 5 adet üst kısma 5 adet zürafa yapacağım. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bakın 1, 2, 5 adet yaptık. Bunun 1, 2, 3, 4 tanesini sayıyoruz ve dördüncü zürafaya bakın ipimi iğnenin üzerine attım. Bu şekilde dördüncü zürafaya ipimizi atarak geçiyoruz. Daha sonra bakın her bir zürafanın içerisine batarak zürafa yapacağız. Bakın dörtlü zürafamız, 4 tanenin üzerinden atlamıştık. Şu anda 1, 2, 3 kaldı. Bakın tekrar en baştaki zürafama batıyorum ve ipimi iğnemin üzerine atıp işlemimi gerçekleştirmek için başa dönüyorum. Bu şekilde bakın ipi karşıya atmış oldum. Evet, sayımız bu şekilde yaparak sayımız 1'e düşesiye kadar devam ediyoruz.
Evet, bakın son zürafamı yaptım. Şimdi bunun içerisine iğnemi batıyorum ve yukarıya çıkıyorum. Bakın bu şekilde en üstte duruyor şu anda ipim. Daha sonra aşağıdaki bakın ilk zürafaya iğnemi batıyorum ve bir köprü oluşturuyorum. Tekrar bakın 1, 2, yine 5 adet zürafa yapacağız ve aynı işlemi tekrar edeceğiz. Tabii ki farklı kaya yapma şekilleri var. Bu da onlardan bir tanesi. 4 oldu. Bakın sonuncuyu yapıyorum. 5 adet. Yine tekrar bakın 1, 2, 3, 4.'ye iğnemi takıp ipimi de iğnemin üzerine atıp aynı şekilde bakın ipimi başa alıyorum ve var olan zürafaların içerisini doldurarak ilerliyorum. Her sırada sayımız düşecek hanımlar. 4, 3, 2, 1 şeklinde. Şimdi bakın son sıramı yapıyorum. Şimdi bu şekilde bakın yukarıya geçtim. Evet, binada <laughs> maalesef yoğun sesler var. Umarım sizler duymuyorsunuzdur. Şu anda bakın aşağıya ipimi sabitleyip köprümü oluşturdum. Model bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Alt kısım, yeşil kısmımız bu şekilde. Tabii siz farklı renklerde yine gri vesaire tonları da örtünüze göre kullanıp devam edebilirsiniz. Şimdi sizlere hanımlar çiçeğimi yapacağım.
Hemen ipimi takıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bakın hanımlar. Yapmış olduğumuz kayalardan bir tanesini atlıyoruz. Yani birine yaptık, birine atlıyoruz. Daha sonra diğerine ipimizi sabitliyoruz. Bu şekilde. Şimdi 7 adet pipirik yapacağız arkadaşlar. Hemen şurada fazlalık bir ipim var, onu alacağım. Çok büyük yapmıyoruz pipirikleri. Çok çok minik de değil tabii ki ama çok büyük olmasın. Aksi halde çok büyük bir çiçeğimiz olur. 2, 4, 5. Evet, 7 tane pipirik yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet yaptık. Şimdi bakın, hemen en son yaptığım pipiriye ipimi sabitliyorum. Şimdi her bir pipiriğin içerisine bir adet iğnemi batırıp birer adet zürafa yapacağım. Siz isterseniz bu işlemi hanımlar ters çevirerek, örtüyü ters çevirerek de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde geriye doğru giderek yapacağım. Zorlanan arkadaşlar ters çevirerek yapabilirler.
Evet. Şimdi kaç adet oldu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet. 7 ile 7 adet pipirikle başladık. 6 adet zürafa çektik. Bakın en son yaptığım zürafanın içerisine batıp bir düğüm yapıyorum. Ve şimdi arkadaşlar her defasında bir sonraki zürafaya batarak bu şekilde bakın bombeyli bırakarak ipimi her defasında bir sonraki zürafaya geçiyorum ve çiçeğimin uç kısımlarını oluşturuyorum. Şimdi tekrardan evet hanımlar, gördüğünüz gibi tamamladık. İpimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi bakın 2 adet oldukça şirin çiçeğimiz oldu. Bilmiyorum sizler de beğenir misiniz? Dilerim uygularsınız. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Hoşça kalın.